Renklerin ablasından herkese merhabalar. Bugün sizlere bir sürü gösteriyorum. Koyun sürüsü. Aniden geldi bizim oraya. Evin oraya. Ben de size göstermek istedim. Çekmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar. Çoban şimdi onları yönlendiriyor. Bu tarafa doğru gelin diye. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir de kuşlarımızı göstereyim şuradan. Bizim yuva yaptı. Balkonumuza yuva yapan kuşları göstereyim. Böyle her gün geliyorlar. Arkadaşlar. Tabii kardeşim de onları korkutuyor. Onlar geliyor. Gelince kardeşim de yaramazlık yapmak için onları korkutuyor.